Şehrin o tarihi dokusu, görüntüsü bozulmayacaksa şayet. Çünkü Edirne gayet böyle kültürel olarak miras niteliğinde bir şehir. Ve bu Saraçlar Caddesi de aynı şekilde. Kesinlikle o görüntüsünün bozulmamasını istiyorum. Bu koşullar altında bence gayet mantıklı bir hareket olur yani. Düzen her zaman güzel bir şeydir. Yani bu güzel binalar üzerindeki o garip, çirkin tabelalar kalkıp yerine daha uyumlu şeyler geldiği zaman, tabelalar geldiği zaman çok daha güzel görünecektir ve insanları çok daha cezbedecektir.
Vallahi bu proje güzel bir projeye benziyor. Yani tek tip olması e, caddenin görünümü ve müşteri potansiyelinin artması için güzel bir proje olacak gibi görünüyor. Temennimiz projenin bir an önce bitip e, bir caddemize bir güzellik katmasıdır.
Şehir merkezimiz çok yani eski kaldığı için yeni yapılacak olan proje Edirne için çok iyi katkıda bulunacaklarını düşünüyoruz. Yani şehir merkezini sordukları zaman burası olduğunu söylediğim zaman ben kendim utanıyorum şehir merkezi demeye. Çünkü geceleyin burası çok sessiz bir şehir merkezine dönüşüyor. O yüzden üzülüyorduk yani şu ana kadar. Çirkin bir görüntü vardı tabii ki. Şu anda yapılacak olan proje Edirne için güzel bir şeyler katacağına inanıyoruz. Vali Bey Edirne için güzel şeyler yapmaya çalışıyor. Kendisi bizi davet etti, projelerini gösterdi. Olumlu bir proje, güzel bir proje. Şayet aynısını uygularlarsa çok güzel olacağına inanıyoruz.